Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bugün Ahmed bin Ebi'l Havari Hazretlerinden bahsedeceğiz. Hicri yüz altmış dört, miladi yedi yüz seksen yılında doğmuş. Dımeşk'te yaşıyor. Uzun yıllar ilim tahsiliyle meşgul e, oldu. Ebu Süleyman ed-Darani daha önce zikri geçmişti. Ebu Süleyman ed-Darani'nin müridi oluyor. Ee, yine devrin önde gelen büyük alim ve velileri Süfyan bin Uyeyne gibi, Bişr bin Seri gibi, Cüneyd-i Bağdadi gibi isimlerle e, görüşmüş. Haris el-Muhasibi yine daha önce zikri geçmişti. E, onunla da e, yakın dostlar. E, bu mübarek hakkında şöyle bir şey söyleniyor. Tasavvufi e, konuları tahlili bir görüş ve ilginç e, ifadelerle, çeşitli benzetmelerle e, anlattığı insanlara e, söyleniyor. E, otuz yıl ilimle meşgul olduktan sonra bütün kitaplarını e, gerek kalmadı. Yani e, seyr-i sülükte artık Allah-u Teala'ya vasıl olduktan sonra bu kitaplara ve bu ilme gerek kalmadığını söyleyerek hepsini denize atmış. Böyle bir şey de hakkında anlatılıyor. Vefatı ise Hicri iki yüz kırk altı, miladi sekiz yüz altmış yılı. E, hayatında dair çok fazla başka bir bilgi yok. Şimdi onun sözlerini aktarmaya çalışalım. Şöyle buyuruyor Hazret: Men nazara ile dünya nazara iradetin ve hubbin leha ahracallahu nural yakini ve zuhdi min kalbihi. Dünyaya irade ve sevgi nazarıyla bakan, yani dünyayı isteyerek dünyaya bakan ve dünyayı severek dünyaya bakan e, kimseden Allahu Teala o kimseden yakin nurunu ve zühdü o kimsenin kalbinden çıkarır, alır buyuruyor e, Ahmed bin Ebi'l Havari Hazretleri. Men amile bila ittiba'i sünneti febatilun ameluhu. Yine kısa ama özlü bir söz. Ee, kim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba olmaksızın amel ederse o ameli batıldır. Yani istediği kadar amel etsin görünüşte. Ee, ama eğer Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba yoksa o amelin bir kıymeti harbiyesi de yoktur.
Men arafe dünya zehide fiha. Kim dünyayı gerçek anlamıyla tanırsa ona karşı zahit olur, ondan uzaklaşır. Ve men arafel ahirete ragibe fiha. Kim de gerçek anlamıyla ahireti bilirse, anlarsa ahirete rağbet eder. Ve men arafallâhe âthera rıdahu. Kim de gerçekten Allah Teala'yı bilirse onun rızasını her şeyin önüne geçirir. Her şeye karşı onun rızasını tercih eder buyuruyor. Alametu hubbillahi ta'atullah. Allah Teala'nın sevgisini, yani Allah Teala'yı sevmenin alameti Allah Teala'ya taat ve ibadette bulunmak. Yani Allah Teala'ya boyun eğmektir. فَاِذَا أَحَبَّ اللّٰهُ الْعَبْدَ أَحَبَّهُ. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman kul da Allah Teala'yı sever. وَلَا يَسْتَطِيعُ الْعَبْدُ أَنْ يُحِبَّ اللّٰهَ حَتَّى يَكُونَ الْاِبْتِدَاءُ مِنَ اللّٰهِ بِالْحُبِّ لَهُ. Kul Allah Teala kendisini sevmediği sürece onun Allah'ı sevmesi mümkün değildir. Yani Allah'a olan sevgi önce Allah Teala'nın kulunu sevmesiyle, kuluna dair olan sevgisiyle mümkün. O sevmeden kulun onu sevmesi mümkün değil. Ve zâlike hîne arafe minhu'l ictihâde fî merdâtihi. Fakat bu da, yani Allah Teala'nın kulunu sevmesi de kulun kendi rızası için çalıştığını görmesiyle olur buyuruyor. Yani evet, Allah'tan gelen bir şeyle biz Allah'ı seveceğiz. Dolayısıyla hani kesbi değil de vehbi gibi, yani çalışmakla olacak bir şey değil de lütufla olacak bir şey gibi. Fakat Allah Teala kulu ne zaman sever? İşte kul kendi rızası için gayret gösterdiğini gördüğünde sevmeye başlar. Demek ki yine işin başında Allah rızası için, Allah yolunda onun rızası doğrultusunda bir içtihat, bir çabalama, bir gayret gerekiyor. Ondan sonra Allah Teala kulu sevmeye başlıyor. Allah Teala kulunu sevdiğinde de kul da Allah Teala'yı sevmeye başlıyor. Men lem ya'rif nefsehu fehuve min dinihi fi gurur. Kendisini, nefsini tanımayan kimse dini yaşantısında, kendi dininde, yani dini hayatında, dini yaşantısında bir aldanış içerisindedir. Nefsini tanımayan kimse. Şimdi kendi dininde diyor, yani demek ki bu adamın bir dini yaşantısı var. Dini yaşıyor görünürde, fakat nefsinin hilelerini bilmediği için Belki taat ve ibadet zannettiği şeyler aslında değil. Yani mesela Hikem-i Ataiye'de de der değil mi? Ta, kişiyi e, kibre götürecek bir taat ve ibadettense zillete ve Allah'a rucu etmeye, kalbinde pişmanlık duymaya, nedamet duymaya götüren bir isyan daha hayırlıdır o ibadetten. E, dolayısıyla nefsini bilmeyen yaptığı ibadetler acaba e, nefisten mi geliyor? Allah'ın rızasına uygun mu, değil mi? Kendini Allah'ın rızasına mı götürüyor, başka bir yere mi götürüyor? Bunun ayırdına varamayacağı için o yaşadığı dinde aldanış içerisindedir buyuruyor. Yine bir başka sözleri مَا اِبْتَلَ اللّٰهُ عَبْدًا بِشَيْءٍ اَشَدَّ مِنَ الْغَفْلَةِ وَالْكَسْوَةِ. Allah Teala bir kuluna gaflet ve kasvetten daha şiddetli bir şeyle imtihan etmez. Yani Allah Teala'nın vermiş olduğu bir kula vermiş olduğu, göndermiş olduğu musibetlerin en şiddetlisi o kişinin gaflette olması, kalbinin ve yine kalbinin kasvette olması, yani katılaşmasıdır. Ee, bir başka sözleri fir-ribati vel-gazvi ni'mel musterahu İzâ mellel abdu minel ibadeti isteraha ila gayri masiyetin. Diyor ki ribatlarda, yani hudutlarda, sınırlarda olmak ve gazaya katılmak ne güzel bir dinlendiricidir. Kişiyi dinlendiren bir şeydir. Kişi yani kul ibadetten sıkkınlık gösterdiğinde olabilir demek ki ne yapacak? Masiyet olmayan şeylerle istirahat edecek. Şimdi bu mübareye bakarsan kulluktan eğer yani taat ibadetten sıkıldıysan o zaman gazveye çıkarak, cihada çıkarak kendini rahatlatacaksın. Rahatlatma böyle olur diyor. İzâ hadesetke nefsuke bi terkid dünya inde idbâriha fehuve hud'atun. Diyor ki nefsin dünya senden çekilmişken, yani dünyalık halin kötü, zaten dünyayı kaybetmişsin, kötü durumdasın, işte fakirleşmişsin, bir şey olmuş. Bu haldeyken nefsin sana dünyayı terk etmeni söylüyorsa bu bir aldatmadır. Çünkü zaten dünya senden gitmiş. Bu burada terk et dese ne olacak yani? Bu bir alda, alda, aldatmadır. فَاِذَا حَدَثَتْكَ نَفْسُكَ بِتَرْكِهَا عِنْدَ اِكْبَالِهَا فَذَاكَ. Ama dünya sana doğru gelmişken, dünyalıklar sana doğru geliyorken nefsin sana e, derse ki bu dünyayı terk et, dünyanın peşinden koşma, işte asıl doğru olan, düzgün olan budur.
Az önce başa gelebilecek en kötü şeylerin e, kalbin kasveti olduğunu söylemişti. Şimdi bu kalbin kasvetine de bir ilaç sunuyor. Diyor ki, İzâ ra'eyte min kalbike kasveten, eğer kalbinde bir kasvet, bir katılık görüyorsan, fecalis ezzâkirîn, Allah'ı zikredenlerle beraber otur. Vashabiz zâhidîn, zahitlerle beraber arkadaşlık et. Ve aklil mat'ameke, yemeğini azalt. Ve citenib muradeke, nefsinin muratlarından uzaklaş, onların peşinden koşma. Ve ravvid nefseke alel mekarih, ve nefsini de mekarih, yani nefsinin hoşuna gitmeyen şeyleri yapmaya alıştır e, buyuruyor. Son olarak kendisinden aktaracağımız şöyle buyurmuş: Men ahabbe en yu'rafe bi şey'in minel hayri ev yuzkere bihi fakat eşrake fi ibadeti. Eğer bir kimse bir taat ibadette bulunurken, bir hayır yaparken kendisinin hayırla bilinmesini, böyle anılmasını murad ederek bunu yapıyorsa, yani bir hayırda bulunuyor fakat muradı işte beni böyle bilsinler, böyle anılayım, ne kadar işte şey bir adam, hayır sahibi bir adam, ne kadar taat ehli bir adam, ibadet ehli bir adam. Bu, bu saiklerle yaparsa fakat eşraka fi ibadetihi, ibadetinde Allah Teala'ya ortak koşmuş olur. Şirk koşmuş olur. لِأَنَّ مَنْ عَبَدَ عَلَى الْمَحَبَّةِ لَا يُحِبُّ اَنْ يَرَى خِدْمَتَهُ سِوَى مَحْبُوبِهِ. Çünkü muhabbet üzere ibadet eden birisi, gerçek anlamda muhabbet üzere kullukta bulunan bir kimse ancak mahbubunun ona olan hizmetini görmesini ister. Yani başka hiç kimsenin görmesi için bir muradı olmaz. Gerçek seven sadece mahbubum bilsin, o görsün beni yeter der. Başka bir kimseye bunu göstermeye çalışmaz buyuruyor mübarek. Allah Teala inşallah anlamayı nasip etsin. Gecemiz hayır olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.